Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üçlü hesaplaşma oynayacağız. Hem de bakalım. Evet, haritada bunun için uygun 5 saat var henüz kapanmasına. Biraz maç yapacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Bull'la oynamak istiyorum. Bull'u da full seviyeye çıkartmak istiyorum. Zaten altın ve güç puanımız da var. Bull'un zaten hiper şarjı da bize bedavaya gelmişti. Bakalım, buradan kalkanı seçeceğim. Buradan da bunu seçeceğim. Zaten <laughs> seçmemişiz. Nedense ben de bilmiyorum. Neyse, bir bakalım <clears throat> nasıl oynayacağız. 713 kupada. Haritada bence bunun için uygun. Yani hesaplaşma haritası gayet uygun. Bir de burada bir de şey alalım. Yeni bir kostüm görmüştüm. Hoşuma gitti. Zaten 1000 mücevher. Onu da alalım bakalım. Neymiş? Kansai Ejderi bu. Tamam, şimdi seç dedik. <laughs> Aynı şey gibi görünüyor. Mafya babaları gibi görünüyor. Neyse beyler, başlayalım şuradan. Üçlü hesaplaşma oynamak istiyorum. Ben bunu daha çok seviyorum, bu oyun modunu. Tekli hesaplaşma, yani sürekli saklanmak istemiyorum. Ben sürekli yani atak yönelikli oynuyorum arkadaşlar. O yüzden bana göre değil tekli hesaplaşma. Bilmiyorum siz hangisini tercih ediyorsunuz ama ben daha çok hani bunu tercih ediyorum. Seviyorum yani. <clears throat> Böylece Bull da yani fullendi böylece. Hiper'i de zaten bedava çıkmıştı ama 11. seviye olduğu için kullanamamıştık. Lan Frank, Frank ne yapıyorsun Frank? Gel oğlum. Of. <laughs> Hayır, öldüm. Oto bastım ya şeyi. Ölmeyin beyler. Hadi bakalım. 7 saniye sonra buradayız. Yine defterimizi dürdü. Oh, bakalım. Evet, şurada Mr. P var. Bize biraz çalışıyor. Ben şurada beklemek istiyorum. Bakın, Shelly geldi. İçimizden geçti arkadaşlar. Evet, Mr. P bizde uğraşıyor ama bir türlü bizi denk getiremiyor. Buradan uzaklaşmak istiyorum. Hapı yuttuk. Oradan Frank acaba bizi Ya bu Mr. P benimle çok uğraşıyor. Baz uzak dur. Ay Baz. Baz. Kaybettik. <laughs> Sonuncu olduk arkadaşlar. Yok ya, bana bilmiyorum aktif. Yani random oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım tekrar oynamak istiyorum. Ha, biraz daha hani bu haritaya uygun arkadaşların denk gelmesi daha iyi olur bizim için ama bilmiyorum, denk gelmediler bir türlü. Oh, bakalım bu sefer kim gelecek? Evet, bu sefer Grom var. 8 bit var. 8 bit bu haritaya göre değil. Grom'u tanklamayı düşünüyorum. Yani Grom'a eskortluk yapacağım arkadaşlar. Evet, burada MS'ler Lumi. Oğlum sakin olun lan. Oo, kalp kafalı Edgar da orada. Yani ben şuradan enerjileri yılanlayayım arkadaşlar. Evet. Yani olamaz ya. Yani bizim Grom'u öldürdüler. Yani Grom Grom tarafından öldürüldü arkadaşlar. Tamam mı? Şuradan kaçmak istiyorum. Şurada bekleyeyim. Henüz 4 takım var. Biraz yılanlayacağım. Şurada Edgar MS defterini dürecek bizim Grom'un. Hadi lan vur işte, MS'i rahatlıkla öldürürsün yani. Onda ne var ki? Tamam, ben oraya gidiyorum. Tamam mı? Beni tankla. Tankla beni abi. Bak beni tankla abi. Beni tankla abi. Beni... Abi nasıl oynuyorsunuz? Ben anlayamadım ki bu işi. <laughs> Full kaybediyoruz ya. Yani arkadaşlar ben gerçekten anlamıyorum bu işi ya. Yok neden tanklamıyorsun? Ben adamlara gideceğim, sen de tepeden atacağım be Grom. Neyse, takılmak istemiyorum arkadaşlar. İki oyun iki yenilgiyle başladık. Çok şanssız başladık. Ben sadece kazandığım videoları koymayacağım zaten arkadaşlar. Herkes gibi hani zaten herkes de bu şekilde oynuyor. Evet, şuradan bir defterini dürebilir miyiz bunun? Evet, bunun defterini dürdük. Kenji uzak dur Kenji. Allah belanı versin Kenji. Tamam. Ya ben anlayamadım bu işi. Yani bu da bizimle birlikte olsaydı o takımı indirirdik arkadaşlar. Yani beklemek de istemiyorum. Ha, evet. Gel oğlum. Gel. Hiperimiz doldu. Edgar bize oynuyor. Şuradan Dynamike.
Ya arkadaşlar. Yani 3 kill almışım. Yani çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yani gerçekten çok fazla söyleyecek bir şey yok. Arkadaşlar bu oyunu neden oynamaya giriyor ben anlamıyorum. Yani 3 kere yani şey olduk, yani 4. olduk. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar yani emin olun izlediğiniz daha önceki içerik üreticileri de bu şekilde bunlar başlarına geliyor ama sürekli kazanmaları koyuyorlar videolara. Kedi ve Mortis geldi. Kedi. Oğlum akıllı oyna lan. Ya bilmiyorum ya, bu şey bize hiç uğurlu gelmedi sanki arkadaşlar bu kostüm. Ya da bilmiyorum, bana öyle geldi. Gel buraya Maisie. Abi hadi lan, bot mu geldi, ne oluyoruz? Evet, şurada Eve var. Şuraya bir... Tamam, burayı hallettik. <clears throat> Oha. Kazandık la. La bunlar bot mu? Ulan kedi işini biliyor ha. Yani akıllı bir kedi geldi. Bakalım tekrar oynarlar mı? Oynamadılar arkadaşlar. Evet, şuradan da bir star hediyesi açalım. İlk görev yani bölümü kazandık. O Draco da açılmak üzere bu arada. Draco'muzun da hala 14 mücevheri aç. Hayır, vermeyeceğim abi. 14 mücevher falan vermeyeceğim. <clears throat> Bekleyelim bakalım. İyi birileri gelir inşallah. Yine random <laughs> oynuyoruz. Evet, yani biraz önce videonun başındayken tekli hesaplaşma oynamak istiyorum dedim ama sanırım tekli hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Böyle de olmayacak ya. Neyse. Yeni bir lobi. Ama burada Bull iyi gidiyor. Ama biz şu an takım oyunu gibi oynamıyoruz. Bu gerçekten kötü. Yani Bull'un da benim daha önceden hiper şarjının açık olması güzeldi. Ama hiper şarjı hala hani kullanamadık bir türlü. Evet, şurada bir fight var. Şurada benim bir Bull kankam var, adaşım. Ya nasıl bittin de gittin sen? Gel buraya lan. Gel lan buraya. Gel Allah'ım ya. Ya arkadaşlar takım oyunu olarak oynamıyoruz ha. Bunlar hep bu yüzden başımıza geliyor. Yani yok, takım oyunu olarak yok yani. Kesinlikle Mortis bir tarafa gidiyor. Oli bir tarafa gidiyor. Bakın burada 14 enerji olmuş. Şöyle yılanlamak istiyorum. Ya bekleyeceğim. Baksana şu Bull'daki özgüvene. 15 enerji biriktirmiş arkadaşlar. Yani bak. Bak hiperimde yok ki adama atayım yani.
Evet. Gel abi gel, bizi öldür gel. Gel, sorun yok. Ya ben anlayamadım ya. Ya buraya neden Mortis'le girersin ki? Hani arkadaşlar buraya boyla işte çalıları görürsün. Bazla gelirsin. Ben anlayamadım yani bu şuna hiperi basmak istiyorum. Gel buraya lan, kaçma. Lan hiper bastım. Şuna bir tane vursana. Helal olsun. Hiperi bastığımı görünce en azından atak yaptı arkadaşlar. Ya zaten takım oyunu bu olması gerekiyor. Ya ikinci olacaktık da. Hiperi o bula gıcık oldum, o yüzden kullandım yani. Neyse. Sonraki lobiye de geçelim. Bayağı bir kaybettik zaten. Kazanma serisi falan kalmadı. Neyse, 3 kere üst üste kaybettik. Ama bu sonraki maçları da kaybedeceğimiz anlamına gelmiyor. <clears throat> Şimdi bakalım kimler gelmiş, kimler. Nita, Allah'ım ya Rabbim ve Barley. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Ya ben her zaman söylüyorum. Bakın burada Dynamike iyi gidiyor. Bak El Primo girdi içeriye. Ya ben şimdi burada Dynamike'la uğraşamam. Ha. Dynamike dedi diye diye Dynamike bizi yedi. Evet, hala Dynamike. Bakın bir Dynamike'ın bize çektirdiklerine bakın. Yani bunun aynısını bizim Daryl'ımız da yapabilir. Ha, orada da Nita var. Tamam arkadaşlar, buradan kıl payı kaçtık. El Primo bize uçtu. Ve öldük. Yanlış bir hareket yaptık. Ben diğer tarafa kaçacaktım. <clears throat> Oto bastım. Ya ben de hatalı oynadım. Ya Nita. Bir de tekrar oynamaya çalışıyorum. Abi tekrar falan oynayamam ben seninle. <clears throat> Yani gerçekten iyi oynayan random oyuncular denk geliyor. <clears throat> Yani ya da takımla kurarsanız ha, o da oluyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani ben anlayamadım. Ya burası Bull ve Shelly için. Evet dur bakayım. Doug akıllı oynatırsa bizi öldürmez. Bakın şimdi buradan Doug'ın götünden gezeceğim. <clears throat> Yani Doug sürekli cam basıyor. Ölmememiz lazım abi. Yani mutlaka ölmememiz lazım bizim şu an. Bak bakın. Bakın ölmememiz lazımdı. <laughs> Tamam o da gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bana can bas. Ben de önüme geleni tarayayım yani. Oldu bitti. Ama yetmiyor arkadaşlar. Adamın canı mı yetmiyor desem, player'lığı mı yetmiyor desem. Yani ben de Doug oynadım. Herkese can basıyordum. <clears throat> Yani bunu ben yaptıysam o da yapabilir.
Bak kafa attım adamlara. Kafa attım ya. Yeter yani. Canım sıkıldı ya. Modum düştü arkadaşlar. Ya bakar mısınız? Burada Shelly bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya şu Shelly başka bir takımda olsa milletin defterine dürer yani ha. Bitirir yani. Anında bitirir. Bak adam bizi takip ediyor arkadaşlar bak. Bizi izliyor bizim Shelly'yi. Bak şimdi gelip defterimizi dürecek birazdan. Bakın benim yine bitirdiler beni. Neyse en azından bizim Shelly 9 enerjili oldu. Yani ne yapayım en sonunda onu kasayım bari. Yapacak hiçbir şey yok. Şu Tara'yı bitirebilirler mi? Tamam. Doug orada akıllılık yaptı. Tamam başardı. Gel oğlum buraya yak. Yakalayamadım onu. Yakalayamadım onu. Ben de bittim burada. Tamam Doug bir şeyler yapıyor. Abi oraya girme abi, oraya niye giriyorsun? Abi niye giriyorsun oraya? Ya ben de hatalı oynuyorum. Kabul ediyorum. Ya ben paso saldırı yönelikli oynuyorum. Ama neyse. Bu bir oyun sadece ya. Fazla da ciddiye almak istemiyorum. Yani eğlenmek için buradayım. Ya oyunların da amacı budur. Fazla abartmaya gerek yok. Neyse bakalım bu sefer ama takım iyi. Ya Edgar buraya gider. <clears throat> Her türlü gider yani. Ha tabi au players'a. Evet, şurada tamam. Bunun da defterini dürdük. Şöyle tutmak istiyorum. Hazırda tutmak istiyorum. Bir dakika, rastgele atmak istemiyorum. Evet. Bir hiperi ancak bu kadar kötü kullanabilirdim ve kullandım arkadaşlar. Neyse bir tur beklemek istiyorum. 9 enerjimiz var. Edgar ölümüne koştu oraya. Niye koştu? Neden koştu? Kendi de bilmiyor. Şurada bir fight dönüyor. Ya var ya şunu alacağım ya. Oraya hep herkes koştu. Tamam mı? Evet bak Bull'un da 10 enerjisi var. Bull arkadaşımızın orada. Şimdi hiperi de basacağım ilk fırsatta. Bakalım bakalım. Ya şu Grom'u indirmek lazım. Adam iyi oynuyor aslında. Tebrik ediyorum onu. Lan nereye bastım ben bunu? Ya bu Bekle babuş bekle. Bekle babuş. Ya var ya bu Allı'yla Edgar Alıllı mıdır Ali midir nedir? Gel buraya gel. Ya hiçbir halta yaramıyor bu adamlar ya. Oğlum Mortis. Sen dua et ben tek kaldım. Yoksa senin defterini de dürerdim de. Bekleyeceğim ya, yılan yapacağım biraz. Arkadaşlar bu Shelly sıkıntılı. Bu Shelly gerçekten sıkıntılı mı? Sıkıntılı. Evet. Gel oğlum Mortis. Ama biz bu eli kazanmamız lazım ya. Öleceğim lan. Hadi lan bitir onu lan. Bitir Edgar. Edgar'a bak. Arkadaşlar hiç vurmadan koştu. La, bu kadar olmaz ya. Adam arkadaşlar lobiye bakar mısın? 7 kill almışım. Adam 5 kere ölmüş sadece. Adam heyecanlandı sanki ya. Ya Ali bir git ya. Adam sanki heyecanlandı arkadaşlar. Adam koşarak Edgar yumruk atmaya başladı ya. Önce bir yaklaş oğlum adam, ondan sonra vurmaya başla ya. Yok yani Edgar uzak karakteri de bizim mi haberimiz yok? Neyse. Geldik yine bakalım Shelly ve Amber. Geçerli karakterler burası için. İnşallah bu el kazanırız. Neyse diğer elde kazandık ya. İkincilik de yeterli bize yani. Gidip şuradan toplamak istiyorum. Yalnız karakterin kostümünü hiç beğenmedim bu arada söyleyeyim. Evet gel oğlum Shelly. Arkadaşlar yine defterimizi dürdüler. Ben şöyle bir tur yılanlamak istiyorum yine. Ya Spike'a bakar mısınız arkadaşlar? Bak kedi, kedi gidiyor yine kedi. Ya şaşırdık mı? Abi millet hayvan gibi Shelly oynar. Kaç eldir takımıma Shelly geliyor. Bizim Shelly bana gelen denk gelen Shelly çöp. Çöpün önde gideni. Ya hayattaki şansım. Amber'da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet. Gel oğlum gel. Gel hazırım gel. Sen geleceksin buraya Spike. O Spike buraya gelecek ulan.
Evet, Kit aha bitirdi. Gel Spike. Ya abi vursana Amber. Lan Shelly'e bak. Lan adamı öldürdüm, bitirdim lan. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Allah'ım adam uyuyor ya. Adam uyuyor arkadaşlar. Lan Amber git ya. <laughs> Destansı oldu bu da. Adam uyuyor. 200 altın verdi. Neyse. Şimdi şöyle tekrar başlayalım. <sighs> Bakalım bakalım bakalım. Ne geliyor şansımıza? Evet, Edgar geldi ve Jesse. Jesse. My friend. Evet, okçu girdi. Evet, oradan o da vurdu. Edgar gel çocuğum gel. Oğlum canım düştü, git al lan şunu. Gel bakayım, bir şansımızı deneyelim Daga. Ya abi niye kaçamadım ben oradan ya? Uf. Vallahi var ya, ben de bazen mal gibi hareket ediyorum. Dag bittin oğlum sen. Sen bittin Dag. Dag bittin. Oh. My friend. <laughs> Edgar nereye lan? Edgar ne oldu lan? Yok abi, bizim my friend gitti. Jesse my friend. Ya şuraya random sallamak istiyorum ya. Gel lan gel. Gel lan gel. Senin mayının batsın. Arkadaşlar bunun şeyini çok seviyorum ya. Hayır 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 hayır. Yani okçu gerçekten bu şey oynadı ya. Çok mantıklı oynadı da biz çok mantıksız oynadık. Ya arkadaşlar bakın bu şeyler gitmiyor ha bu haritaya. Ha bu haritaya uygun karakter oynamanız gerekiyor. Yani Doug'dır, Shelly'dir, ne bileyim Buzz'dır, Edgar'dır. Ya bilmiyorum, buraya Piper, yani otlara mı ateş edeceksin kardeşim? Ya Dynamike iyidir bak bu harita için. Şimdi buraya adam Piper seçmiş. Yani buraya otlara mı ateş edecek? Ot mu vuracaksın? Ne yapacaksın yani ha? Her yer çalı zaten arkadaşlar. Ha bak şurada bir tane şey var. Bak gelmiş. Evet. Ha oğlum. Bak. Benim burada işim yok arkadaşlar. Benim burada defterimi dürerler. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Lan şurada bir fight dönüyor, tamam mı?
Bak. Bak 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 bak. Yapacak bir şey yok. Darıldı. Defterimizi dürdü. Bak şimdi. Abi çapraz kaçsana ya. Niye düz kaçıyorsun Grom'un attığı? Grom'un bombasından yani düz kaçmak ne demek ya? Vurdurma abi Grom'a kendine. Drom mudur? Grom mudur? Nedir? Gel şimdi. Evet. Daryl. Daryl gel oğlum. Hadi be, boşa gitti şeyimiz. Abi Daryl'da da çok yük var ya. Uğraşmak istemiyorum şimdi. Bakın ha, koridorda kaldım şimdi. Grom'dan <laughs> diye düz kaçtınız değil mi? <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Bu da böyle olsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Size bol bol kaybetme serimi izlettim. Bu videonun başlığında böyle atmayı planlıyorum zaten. Kaybetme serisi diye. <laughs> Ama ben eğlendim yani yenilsem de. Ya dediğim gibi ben sadece kazandığım videoları koymak istemiyorum. Yani kazandığımız kadar kaybettiğimiz de var. Bu oyunu siz de oynuyorsunuz. Biliyorsunuz yani arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar.